Merhaba arkadaşlar. Bugün ben size esnek çarpışma ile ilgili pratik bir bilgi vereceğim. Bunu nasıl kullanacağımızı da bir soru üzerinde deneyeceğiz. Sorumuz şöyle. X, Y esnek çarpışma sonrası hızlarını bulunuz diye sormuşuz. Biz de diyoruz ki öncelikle bunları esnek olmayan çarpışmaymış gibi düşüneceğiz. Diyoruz ki çarpışma öncesi 3mv M 7V. Momentumlarına baktığımız zaman bu tarafa doğru 3mv'dir. Bunun momentumu ise 7mv. Dolayısıyla bileşkesine baktığımız zaman bileşkesi bu tarafa doğru 4mv'ye eşittir. Peki o zaman ne yapacağız? Esnek olmayan çarpışma gibi düşündüğümüz için yapışık hareket ettiğini düşünüyoruz. 3m'e m. Toplam momentum korunması gerekiyor. 4mv'ye. O zaman 4mv olması için ortak hızımız V olması lazım. Ortak hızı bulduk mu? Bulduk. Şimdi pratiğimiz şu. X'in son hızını mı bulmak istiyoruz? O zaman ortak hızın iki katını alacağız ve X'in başlangıç hızını çıkartacağız. Y'nin son durumdaki hızını bulacağız. O zaman ortak hızın iki katını alacağız ve Y'nin hızını çıkartacağız. Tabii ki vektörel olarak çıkartacağız. Yapalım bakalım. Kütlemiz 3m ve cisim bu tarafa doğru V hızıyla gidiyor. Dedi ki ortak hızın iki katını alacağız. Ortak hız bu tarafa V ile gidiyor. İki katını alırsak hızımız ortak hızın iki katı 2V oldu. Peki x'in son hızını istiyordu. Biz dedik ki x'in son hızını bulmak istiyorsak x'in başlangıçtaki hızını ters çevireceğiz. Ters çevirdik, V oldu. Toplam o zaman x bu tarafa 3V hızıyla gider. Peki sonra dedik ki y'yi soracağız. Evet, y'nin bu tarafa doğru hızı 7v'ydi. Ortak hızın 2v olduğunu biliyoruz. Ne yapacağız? Y'nin hızını ters çevirecektik. 7v bu tarafa doğru ters çevirdik. O zaman y'nin hızımız bu tarafa doğru 5v hızına sahip oldu. Demek ki son durumdaki hızlarını sorduğu için x ve y şu şekilde olacak. X'in son durumdaki hızı bu tarafa doğru 3v, Y'nin son durumdaki hızı ise zıt yönde 5v hızına sahip olacaktır. Evet, pratiğimiz bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar.